Bu frekansta beni duyan var mı? Frekansta duyuyoruz, frekansta duyuyoruz. Şu anda MİT ateş altına alındı. Kobra helikopteri orada hazır, inecek ekibi bekliyorlar. Mutabık şu an
Abi biliyor musun sesim?
Devam dinliyorum, devam.
İçeride bizim bir tane S-70 var. Bir de yukarıda sen olacaksın. Başka trafiği Genelkurmay'a yaklaştırmayacaksın.
Bir S-70'e biz varız, tamam anladım.
S-70 yerde, yerde.
Yerde anlaşıldı.
Nero Sado. Sado devam. Spor okuluna doğru devam ediyoruz biz. Anlaşıldı abi, biz de şeye devam ediyoruz şu anda. Cumhurbaşkanlığının üstündeyiz, güvercinliğe devam ediyoruz. Rafet'le görüş, MİT'le şeyi koordine et abi. MİT'le Genelkurmay'ı koordine edin, Genelkurmay'ı MİT'e girmeyecek, oradan da trafik gelmeyecek.
Sen de spor okuluna yaklaşan...
Şu an Genelkurmay'la spor okuluna devam ediyorum. Üzerinde mavi lamba olan ne varsa vuracağız.
Anlaşılmadı.
Dostum Sado çabuk ol. Spor okulundaki...
Hocam aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü mavi lambalı araç var hocam.
Vurun onları o zaman şeyse. Vurun.
Koş koş, o mavi araçları vurun diyor Nero.
Ya burada hepsi mavi araç bunlar. Hepsi mavi araç. Ambulanslar falan var. Hepsi mavi araç. Ambulanslar falan var burada.
Şu anda ateş edin.
Hepsi ambulans, hepsi ambulans.
Nero, Sado hepsi ambulansmış.
Ateş yapan bir tane...
Polis arabalarını vuruyorum. Polis arabalarını vuruyorum. Doğru mu?
Polisleri vur, polisleri, evet.